Merhaba arkadaşlar, Tayfun Gozunden kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda size ING Basketbol Süper Ligi 10. haftasını kısaca anlatacağım. Ön plana çıkan olayları burada beraberce 1-2 dakika içerisinde konuşacağız. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlamadan önce size şöyle arkada ekranda gördüğünüz gibi haftanın toplu sonuçlarını göstermek istiyorum. Buradaki sonuçlara siz de benim kadar vakıf olacaksınız bakınca. Şüphesiz haftanın en belki de sürpriz sonucu Büyükçekmece'nin uzatmalarda da olsa Fenerbahçe Beko'yu yenmesiydi. İkinci büyük sürpriz sonuç ise genç oyunculardan oluşan Beşiktaş Basketbol'un Darüşşafaka Tekfen'i onların sahasında, yani Darüşşafaka'nın sahasında mağlup etmesiydi. Diğer sonuçları da zaten ekranlarda görüyorsunuz. Evet, hadi gelin bakalım haftanın öne çıkan gelişmeleri nelermiş. Şimdi birincisi haftanın en büyük sürprizi demiştik. Fenerbahçe Beko uzatmaya giden maçta ligdeki ilk yenilgisini Büyükçekmece Basketbol karşısında aldı. Burada ilgincime giden, biraz da garipsediğim olay şuydu. Fenerbahçe Beko'da zorlu Zenit deplasmanı öncesi Dyshawn Pierre, Jarell Eddie ve Jan Vesely 33 dakika ve üzerinde, Lorenzo Brown 29,5 dakika, Ali Muhammed ise 28 dakika süre aldı. Bu gerçekten çok ilginçti. Yani hele hele yani geçen sene bu tür maçlar için alındığını bildiğimiz Berkay Candan kenarda otururken ve sıfır süre alırken bu gerçekten ilginçti. Bu haftanın ilginç olayıydı. İkinci ilginç ama bence sevindirici bir olay ise Tofaş takımından geldi. Tofaş takımının formasını giyen Berke Büyüktuncel kariyerindeki ilk Basketbol Süper Ligi BSL maçına çıkarken kaydettiği 3 sayılık sayı ile skor üreten en genç oyuncu oldu. 2004 doğumlu bu oyuncu. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bir diğer gelişme, Galatasaray basketbolda yükseliş devam ediyor. Ligin kuvvetli ve kalburüstü takımlarından Türk Telekom'u yendikten sonra geçen hafta, bu hafta da Bahçeşehir Koleji'ni onların sahasında rakip sahada mağlup ederek 4. galibiyetlerini aldılar. Gerçekten alkışlamak lazım. Bu onların toplamdaki 4. galibiyeti oldu ama son iki galibiyet özellikle nasıl söyleyeyim, kuvvetli takımlara karşı. Evet, bir diğer gelişme, üst üste gelen bu iki galibiyet, iki önemli galibiyet ve takımdaki pozitif yöndeki ivmelenme neticesinde Galatasaray basketbol takımı baş antrenörlük görevini, ki son derece doğru bir kararla, Ömer Uğurata getirildi. Kendisine buradan başarılar diliyoruz. Başarılar hocam.
Evet, uzun süredir suskun kalan ve açıkçası kötü bir performans sergileyen Daryl Macon Galatasaray basketbol oyuncusu Bahçeşehir Koleji maçının yıldızıydı. 30 dakikada 29 sayı, 6 asist, 9 rebound oynadı ki belki de bilmiyorum 5 gün önce doğum gününü kutlamasının da onda güzel, olumlu bir etkisi olmuş sanki. Evet, HDI Afyon Belediye 2 hafta aradan sonra evinde galip gelmeyi başardı. Bu maçta hiç sürpriz olmayan bir şekilde maçın yıldızı beklediğimiz kişiydi. O da kimdi? Paco Cruz. 23 sayı, 8 rebound, 7 asist oynadı. Anadolu Efes ise ligin kralı benim dercesine sahasında ligin önemli ekiplerinden Ufuk Sarıcan'ın çalıştırdığı Pınar Karşıyaka'yı farklı mağlup etti. Ama burada ilginç olan Efes'in en dominant oyuncusunun son haftalardaki yükselişini devam ettiren Chris Singleton olmasıydı. Amerikalı oyuncu 19 sayı 6 rebound oynadı. Ve geldik bu haftanın en önemli maçına, en önemli sonucuna. Beşiktaş Basketbol müthiş bir sonuca imza atarak ligin en sert takımlarından Darüşşafaka Tekfen'i rakip sahada mağlup etmeyi başardı. 82-86. Evet, geçen hafta sahalarında Tofaş'ı yenerken maçın yıldızı kimse bu maçta da maçın yıldızı oydu. O da Alperen Şengün, 18 yaşındaki oyuncu. 27 sayı, 13 rebound, 2 asist, 2 blok ve 1 top çalmayla oynadı. Yani gerçekten korkuyorum nazar değdireceğim diye. Üstelik bu rakamlara %67 2 sayı isabeti, %79 serbest atış yüzdesiyle ulaştı ve sadece 23 dakikada skora ulaştı. Ve daha ilginç ve güzel olan, bu adam daha henüz 18 yaşında. Hem alkışlıyorum hem de aman Allah korusun nazarlar değmesin diyorum. Evet, Alperen karşısında ise ligin en komple sporcularından birine dönüşmüş olan büyük tecrübe Sinan Güler vardı. Sinan Güler 30 dakikada 30 sayı, 2 asist, 2 blokla kendi kariyer rekorunu kırdı. Yetmedi bu belki ama kendisine duyulan bu saygıyı bayağı bir yükseltti. Mesela gökyüzüne kadar saygı duyuyoruz kendisine. Gerçekten Sinan Güler, yani lige renk katıyorsun. Umarım hala ve uzun yıllar daha basketbol sahalarında, parkelerde olmaya devam edersin. Evet arkadaşlar, bu videonun da böylece sonuna geldik. Bu videoda size ING Basketbol Süper Ligi'nde bir haftanın değerlendirmesini kısaca yapmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. YouTube Tayfun Gozunden. Ayrıca sosyal medya hesaplarımda Tayfun Gozunden hesaplarımla Instagram, Facebook ve Twitter'da karşınızdayım. Orada da daha anlık ve güncel bilgilerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra daha derin analizler, daha uzunca yazılar yazdığım blogum tayfungozunden.com'u da ziyaret ederseniz sevinirim. Orada da faydalı bilgiler, güzel yazılar bulacağınızı düşünüyorum. Evet, bir sonraki yayında, bir sonraki videoda buluşmak ve görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler.